Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığı'nda icra ettik. Türkiye ve dünya gündemini değerlendirdik. Bu çerçevede gelişmelerle ilgili görüşlerimizi paylaşmak üzere sizlerin huzurlarınızda bulunuyorum. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi bugün sabah saatlerinde çok üzücü bir haberle güne başladık. Balıkesir ilimizin Karesi ilçesinde yaşanan patlamada hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve metanet diliyorum. En son gelen bilgi on iki vatandaşımızın hayatını kaybettiği yönündeydi. dört civarında da yaralımız vardı. Maalesef elim bir hadise, çok feci bir kaza, bir iş yerinin o ünitesinde bulunan insanlarımızın neredeyse tamamının hayatını kaybettiği dramatik bir olayla karşı karşıyayız. Çok acı veren vahim bir hadise. İşçi sağlığı ve iş güvenliği önlemlerinin ne kadar önemli olduğu bu patlamayla bir kere daha ortaya çıkmış oldu. Ülkemize maalesef bu tür iş kazalarının tam manasıyla önüne geçilemiyor. Tekrar belirtiyorum, çok üzgünüz. Acımız çok büyük, Allah beterinden korusun. Ama ilgili kurumların ve bakanlıkların da artık Allah'ın verdiği aklı kullanmaları, iş güvenliği önlemlerini tavizsiz uygulamaları lazım. Sadece ilgili kurumlar ve bakanlıklar değil, işveren tarafının da iş güvenliği önlemleri konusunda gereken bütün önlemleri hassasiyetle alması lazım. Bu olay özelinde söylemiyorum sadece. Belki de bu olay özelinde iş yeri güvenliğiyle alakalı, iş güvenliğiyle alakalı bir kusur, bir eksiklik yoktur ama genel olarak bu tür kazalar, hadiseler maalesef iş güvenliği önlemlerine harfiyen riayet edilmemesinden kaynaklanıyor. Ölen kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, acılı ailelerine bir kez daha sabır ve metanet temenni ediyoruz. Bir diğer konu. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek katıldığı uluslararası bir toplantıda Türkiye'de çok ciddi bir hayat pahalılığı ve yüksek enflasyon probleminin varlığından yakınmış. Sayın Şimşek kısa bir süre önce de gençleri tasarruf yapmaya, tasarruflarını da faizle bankaya yatırıp faiz geliriyle geçinmeye davet etmiş, özendirmişti. Türkiye gerçeklerinden kopuk bir çizgide yürüyen Sayın Bakan Mehmet Şimşek'e sesleniyorum. Sayın Şimşek, kimi kime şikayet ediyorsunuz? Yüksek enflasyonun da hayat pahalılığının da sebebi sizsiniz, siz. Açlık sınırının altındaki asgari ücretin de sebebi sizsiniz.
Her geçen gün eriyip tükenen on iki bin beş yüz lira bandında seyreden yoksulluk ve sefalet ücreti olan emeklilik aylığının da sebebi sizsiniz. Geçinemiyoruz feryatlarının da, mutfaktaki yangının da sorumlusu sizsiniz. Kimi kime şikayet ediyorsunuz? Şimdi bekliyoruz ki asgari ücret açıklanacak. Devam eden toplantılardan çıkan bir bilgi henüz maalesef yok. Bir türlü asgari ücret rakamı açıklanamıyor. Kimse dilinin altındaki baklayı çıkarmıyor. Dört bilinmeyenli denklem artık tek bilinmeyenli denkleme dönüşmüş durumda. Tek bilinmeyen Sayın Cumhurbaşkanı. O ne diyecek? Bütün Türkiye bunu bekliyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın asgari ücret rakamı konusundaki son sözünü, asgari ücretlinin gözü kulağı külliyede. Bir kere daha tekrar ediyoruz. Asgari ücret hem enflasyon oranının üzerinde artırılmalıdır, hem de refah payını kapsamalıdır. Toplam rakam refah payıyla birlikte otuz beş bin liranın altında kalmamalıdır. Her kesimin feryat ettiği bir zamandan geçiyoruz. Sadece çalışanlar değil, işverenler de feryat ediyor. Sanayiciler de feryat ediyor. Devlet imkanlarını imtiyazlı holdinglerin tekelinden almalı, tüm kesimlerin kullanımına sunmalıdır. Suriye'deki iktidar değişimini de yakından ve dikkatle takip ediyoruz. Meselenin bir zafer veya hezimet değil, dikkat, akıl ve ciddiyet zemininde takip edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Orta Doğu'da denklemin her an değişebileceği tarihsel gerçeğini göz ardı etmiyoruz. P K K Y P G terör örgütleriyle birlikte İsrail yayılmacılığının da mutlaka önlenmesi gerektiğine dikkat çekiyoruz. Bölgede İsrail'in işine yarayan hiçbir gelişme Türkiye'nin hayrına değildir. Dün de olmamıştır, bugün de olmayacaktır, yarın da olmayacaktır. İsrail işgalciliği ve yayılmacılığını göz ardı eden, İsrail'in güvenliği olarak oluşturulan o sihirli sözcük etrafında İsrail'in işgal planlarına jandarmalık yapan Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki oyun planlarına uymamak ve bu planları ters yüz etmek Türkiye'nin tarihe karşı da Suriye halkına karşı da önemli bir sorumluluğudur. Yıllardır halkına acımasızca zulmeden Beşar Esad'ın Suriye'yi kaçarak terk etmesinden memnunuz. Temennimiz pek tabii ki gelenin gideni aratmaması, Türkiye'nin güvenliğini olumsuz yönde etkileyecek hiçbir gelişmenin yaşanmamasıdır. Büyük çileler çeken mazlum Suriye halkının kalıcı barış ve huzur ortamına kavuşması samimi dileğimizdir. Her zaman dediğimiz gibi Yeniden Refah Partisi doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam edecektir. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin devletidir. Oluşan güvenlik ve dış politika yaklaşımları hepimiz için bağlayıcılık içermektedir. Atılan adımların elbette ki iyiye gitmesini, beklenen faydaları sağlamasını, Türkiye'nin ve milletimizin hayrına gelişmesini arzu, ümit ve temenni ediyoruz. Her yanlışı da ifade etmeyi görev telakki ediyoruz. Değerli basın mensupları, iki bin yirmi dört yılının son toplantısını gerçekleştiriyoruz. Büyük umutlarla girdiğimiz iki bin yirmi dört yılı maalesef çok zor bir yıl olarak geride kaldı. Görünen o ki iki bin yirmi beş daha da zor bir yıl olacak. Gene de biz iyi temennilerde bulunalım. Umarım iki bin yirmi dört yılı emeklilikte adalet bekleyenler için adaletsizliğin son bulduğu bir yıl olur. Umarım iki bin yirmi dört yılı çırak ve stajlık mağdurları için mağduriyetin son bulduğu bir yıl olur. Umarım iki bin yirmi dört yılı süresiz nafaka mağdurlarının kısa bir evlilik için bir ömür boyu nafaka ödemek zorunda kaldıkları son yıl olur. Umarım iki bin yirmi dört yılı on iki bin beş yüz lirayla geçinemeyen emekliler için, on yedi bin lirayla geçinemeyen asgari ücretliler için ve bütün dar gelirliler için refah yılı olur. Umarım iki bin yirmi dört yılı geride kalırken iki bin yirmi beş yılı Evet, burada iki bin yirmi dört yerine iki bin yirmi beşi alıyorum arkadaşlar ve baştan söylüyorum. Umarım, görünen o ki dedik az önce, iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört yılından daha zor bir yıl olacak. Görünen o ki iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörtten daha zor bir yıl olacak ama biz gene de iki bin yirmi dört yılı geride kalırken önümüzdeki yıl için iyi temennilerde bulunalım. Umarım iki bin yirmi dört yılı geride kaldı. Umarım iki bin yirmi beş yılı emeklilikte adalet bekleyenler için adaletin sağlandığı bir yıl olur. Umarım iki bin yirmi beş yılı staj ve çıraklık mağdurları için mağduriyetin son bulduğu bir yıl olur. Umarım iki bin yirmi beş yılı süresiz nafaka mağdurları için nafaka mağduriyetinin son bulduğu bir yıl olur. Umarım iki bin yirmi beş yılı on iki bin beş yüz lirayla geçinemeyen emekliler için, on yedi bin lirayla geçinemeyen asgari ücretliler için refah yılı olur. Ve yine umarım iki bin yirmi beş yılı bütün Türkiye için yeniden refah yılı olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız değerli arkadaşlar alabilirim.
Suat Bey merhaba.
Merhaba.
Yeni Zam Haber'den Miraç İnanç.
Memnun oldum.
Malumunuz Gelecek Partisi Milletvekili Nedim Yamalı istifa etti.
Evet.
AK Parti'ye katılacağı söyleniyor. Saadet, Gelecek ve Deva arasında mecliste çatı parti görüşmeleri devam ediyordu. Yeniden Refah Partisi'nin de adı geçiyordu bu çatı parti için. Yeniden Refah Partisi de bu çatı altında yer alacak mı? Bu gelişmeler hakkında neler söylemek istersiniz?
E, meclise yeni bir grubun daha güçlü bir çatı yapının oluşması yönünde geçtiğimiz aylarda bazı girişimler, görüşme ve yaklaşımlar oldu. Ama somuta döndü mü bu yaklaşımlar? Henüz somuta dönen bir şey olmadı. Partiler arasında gidiş gelişler oldu. Birbirini tanımaya, anlamaya yönelik ziyaretler yapıldı ama net, somut bir teklif kimseden kimseye ulaşmadı. Siyaset kapıların açık tutulmasını gerektiren bir iştigal alanıdır. Türkiye'nin sorunlarının çözümü için farklı siyasi partilerin ortak zeminlerde müşterek adımlarla toplumun sesini yükseltme çabasını anlayışla ve saygıyla karşılamak lazım. Eğer Türkiye'nin önünde toplumun sesini duyurma, ihtiyaçlarını seslendirme, iktidarı daha üst perdeden uyarabilme yönünde yeni bir girişim, yeni bir inisiyatif kapısı açılacak olursa Yeniden Refah Partisi gelen teklifler doğrultusunda değerlendirmesini yapar.
Ama şu anki zeminde biz müstakilen de Yeniden Refah Partisi olarak grubumuz olmadığı halde bir grup disipliniyle, sayımız az olduğu halde bir grup çalışkanlığıyla, hazine yardımı almadığımız halde hazine yardımını en üst düzeyde alan partilerden daha özverili çalışmalarla toplumun sesini, ezilenlerin feryadını medyamız olmadığı halde, ambargolarla karşı karşıya bırakıldığımız halde duyurmak için gecelerimizi gündüzlerimize katmaya devam ediyoruz. Yani siyaset yapmak için illa bir gruba dahil olmak şart değil, mazeret aramak, bahane, bul- bahane bulmak da gerekli değil. Siyasette toplumun sesini duyurmaya, çözüm üretmeye, iktidarı doğruya sevk etmeye karar verenler için siyasetin onlarca, yüzlerce alternatif yapılabilir mecraları vardır. Gelişmeleri biz de takip ediyoruz. Teklif gelirse değerlendiririz ama herhangi bir teklif olmadığı ya da bir anlaşmaya varılamadığı takdirde Yeniden Refah Partisi olarak ciddiyet ile, disiplinle, özveriyle çalışmaya, toplumun sesini iktidara duyurmaya gayret edeceğiz. Teşekkür ederim.